Fenerbahçe maçından bizim için daha zordu çünkü bugün yendiğimiz 3 gol atıp 3 puan aldığımız takım bugünkü Konferans Ligi'nin şu anki lider takımı. 36 Avrupa takımının içerisinde şu an lider, 9 gol atmış, 2 gol yemiş. Şu an namağlup bir takımı yenmeyi başardık. Dolayısıyla puan farkını 4'e çıkardık. Bu çok önemli bir galibiyet bizim için. Şimdi bundan sonrasını diğer bu ambleminde kanatlı hayvan olan şeyler düşünsün, takımın taraftarları düşünsünler. Çünkü onlar böyle küçük sevinçler yaşamayı biliyorlar. Küçük takımlar kendi sahalarında puan aldıkları zaman büyük takımdan sevinirler. Bunlar yöneticisinden taraftarına kadar hep böyle devam ediyorlar. Bir de hep sürekli bizim peşimizde olduklarını, işte yok Okan Hoca'yı ağızlarına şey yapmışlar, dillerine pelesenk etmişler. Habire bir Okan Hoca, Okan Hoca deyip duruyorlar. Geçen sene selektörle başladılar. Bu sene güncellemişler, tampon tampona gidiyorlarmış, uzunları yakıyorlarmış vesaire. Anladığım kadarıyla bunlar arkamızdan arabayla geliyor bu arkadaşlar. Ama araba kullanan herkes bilir. Böyle fazla uzunları falan yakıp selektör falan yakmasınlar. Çünkü bilirler ki araba kullananlar arabanın fazla uzunları falan yakarsan aküsü biter. Akü bitince çalıştırmak için de ya takviye yapacaksın ya vurduracaksın. Onun için dikkatli olsunlar. Yarın öbür gün vurdurmak zorunda kalmasınlar.
Hani var ya bize verilen şey, VAR'ın baktığı. Penaltıyla alakası yok. Top böyle Kazımcan'ın kolu boşta. Top çarptı ya. Penaltıyla alakası yok ya. Bunu söyleyeceğim. Sırf bunu söylemek için burada röportaj veriyorum. Şimdi bana söylerler ama penaltı değil yani.
Penaltı değil diyorsun.
Alakası yok. Kol boşta, top çarpıyor kola yani. Kazım penaltı değil.
Söylesene, inşallah penaltıdır.
Penaltıyı he.
İnşallah penaltıdır. Sabaha kadar tartışsınlar. İnşallah penaltıdır. Hep bize tartışın şimdi.
Ha o zaman
Sabaha kadar tartışın.
tamam. Tamam o zaman tamam.
Bravo.
Tartışsınlar tamam o zaman. Tartış ama penaltı değil ama ya.
Takımımızda o kadar çok sakat, o kadar çok cezalı var. Herkes yarım adam. Yunus mesela bugün yarım adam oyuna girdi. Berkan yarı sakat, Lemina yarı sakat. Bu kadar sıkıntının, stresin içinde Ahmet Kutucu, biz tribünden maçı izliyoruz. Ahmet Kutucu da o kenardan maçı izliyor. Yusuf Demir, Ahmet Kutucu, Tarık Çamdal. Galatasaray'a en büyük kazık bu üçüdür. 6 milyon euro Ahmet Kutucu'yu aldık. Adam bizle beraber maçı izliyor. Sonra gidiyor soyunma odasına. Seviniyor. Futbolcularla birlikte seviniyor. Sen o sevinmeyi hak etmiyorsun Ahmet Kutucu. Devre arası ilk için gitmek. Gerekirse ikincilik takımına git. Bedava oyna ama biz seni takımda görmek istemiyoruz.
Şunu soracağım. Galatasaray'ın az kadrosu zaten iyi. Avrupa standartlarında ama yedekler biraz sıkıntılı. Son 2 haftada bu yüzden puan kaybetmiyor mu Galatasaray?
Şimdi sezon başında bir tane oyuncu alma hakkımız vardı yabancı. Okan Buruk dedi ki her mevkide yeterince oyuncumuz var dedi. Almaya gerek yok dedi. Almadık, bak şimdi gördük. En azından böyle scout ekibimiz var. 1 milyon euroya, 2 milyon euroya böyle yurt dışında bir topçu getirip en azından o kontenjanı doldursaydı. Bu Türkiye burası, ne olacağı belli olmuyor. Yarın bir bakmışsın saçma sapan bir Salah'ya ceza veriyorlar kırmızı karttan. Salah'ı yok. Yani bunlar oluyor.
Bir de ayrıca bir saniye. Beyler, Jhon Duran'ın geçen hafta yaptığı hareketi Taksim Meydan'da birisi yapsa polisler ne yapar o adamı? İçeriye atar, ceza bile vermediler. Ama onun veremediği cezayı Avrupa'da Jhon Duran'a 2 maç ceza verdiler. Nasıl verdiler? Bizimkiler veremedi.
Hocam gel ben bir şey söyleyeceğim ya.
Bizimkilerin veremediği cezayı Avrupa'da verdiler.
Ben bir şey diyeceğim. Sabahtan beri dinliyorum milletin konuşmalarını da. Yerli futbolcuları herkes övüyor, değil mi? Yerli futbolcuları, genç futbolcuları niye yolluyor bu tribünler? Oynayamasın. 18 yaşındaki çocuk bu ya. Niye yuhlanıyor 18 yaşındaki çocuk ya? Kerem niye gitti Galatasaray'dan? Bir düşünsenize ya. Otur.
Fenerli diye gitti abi.
Onunla alakası yok. Fener'le alakası yok. Kerem'i yuladığımız için Kerem gitti bu takımda. Barış'a da aynısı yapıldı. Barış'ı da küstürdünüz. Barış da küstü. Icardi'yi de küstürüyoruz Twitter'da, sosyal medyada. Yani vefasızlık örneği ya. Vefasızlık başka hiçbir şey değil. Galatasaray bu değil. Topçusuna sahip çıkması lazım. Tamam ben de istemiyorum Ahmet Kutucu'yu, Berkan'ı, Yusuf Demir'i. Ben de istemiyorum bunları ama o formayı giyiyorsa, o sahaya çıkıyorsa o topçuya sahip çıkmak lazım. Sahip çıkmadığın zaman bir şey olmuyor. Yine Okan Hoca'nın Aralık Ocak ayı sendromu erken başladı bu sefer. Kasım Aralık'a geldik. Hiç sıkıntı yok. Ocak'tan sonra bu takım eskisi gibi tekrardan çatır çatır top oynayacak. İki tane takviyeyle bu takım Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finalde oynayacak. Sadece sabır, başka hiçbir şey değil. Taraftarın sabretmesi lazım. Kuzey Kale arkası takıma destek oluyor. Diğer 3 tribünde topçu yuhluyor ya. Böyle bir şey olamaz ya. Yapmayın, gözünüzü seveyim ya. Takım 3 sene üstte şampiyon oldu değil mi? Avrupa'da başarısız, eyvallah. Kabul ediyorum onu. Ama bu ligde 3 sene üstte şampiyon olmuş takımın hocasını, topçusunu yuhlayamazsın. Tepki verebilirsin. Ya, maçtan sonra ver tepkini ya. Takımın dengesi bozuluyor. Yaşadık bunu daha önce. Hala idrak edemiyoruz biz bunu. Tek bunu söyleyecektim. Teşekkür ediyorum.
Bizim tribünde iyi gün taraftarı çok.
Ama biz bu sene şampiyon oluruz. Herkes rahat olsun.
Okan Buruk'un yaptığı çok ciddi hatalar da var. Başta Lemina sakatlandı. Sakatlığı hafif olmasına rağmen oyundan aldı, riske atmadı. Salı günü Monaco ile Şampiyonlar Ligi maçımız var. Belki de onun için riske atmadı, onu bilemiyoruz. Ama sen Arda gibi genç bir futbolcu böyle kritik bir maçta oynatırsan son dakikalara girirken berabere girdik. 90+3 mü 4 mü neydi tam hatırlamıyorum. Osimhen rövaşatayla gol attı. Çok şık bir gol attı. Buradan da zaten Saadettin Saran yerinde zıplamıştır o gol attıktan sonra. Saadettin Saran'a da buradan açıkça sesleniyorum. Sana rahat yok bu sene Sado!
Ben de kesinlikle penaltı olmadığını düşünüyorum. Artı olarak Okan Hoca'nın bu hafta Arda yediğini düşünüyorum yani. Taraftarın önüne attı tamamen.
Evet, 3 maç artık.
Evet, hiç olacak iş değil yani. Arda kendini gösteremiyor. Oyundan alması da onu iyice yıpratacak yani. Hiç iyi olmadı yaptı Okan Hoca'nın.
Kanat oyuncumuz yok, Zaniolo'yu yolluyoruz. Stoperimiz yok, Nelson'u yolluyoruz. Yedek kulübesinde Berkan var, Ahmet Kutucu var. Başka kim var? Yusuf Demir var. Bunlar ligin 10. sıradaki takımı olamazlar yani. Yedek kulübesi çok zayıf.
Fenerbahçe'nin küçüklüğünü görüyoruz. Kendi evinde Galatasaray'la 1-1 berabere kalınca mutlu oluyorlar. Gördük. Bizim eksiklerimiz var mıydı? Vardı. Oraya biz eksiklerimizi bilerek gittik.
Biz yenilmeyi de göz aldık. 1-0 öne de geçtik. Güzeldi. Yani 1-1 olunca sanki galip gelmişler gibi sevindiler. Yarın Fener maçını bekleyeceğiz. İnşallah puan kaybederler.
Lemina olmadan bu takımda hiçbir şey olmaz. Lemina'yı 50. dakikada çıkarıyor. Takım bitiyor. Takım top oynamıyor. Arda'nın gram suçu yok. Okan şu Lemina'yı çıkarma. Gerekirse 90 dakika oynasın. Ama Lemina'sız olmaz.
Şampiyonlar Ligi'ni düşündüğü için çıkartabilmiş olabilir.
Hiç sıkıntı yok. Buradaki 3 puan, arkamızda Trabzon var, Fenerbahçe var. Onlar bize göre rakip değil ama bu 26. şampiyonluk olmazsa olmaz. 4 sene üst üste şampiyonluğu bir daha yapacağız. Tarihi bir daha yazacağız. Bunu söylemek istiyorum. Teşekkürler.
Okan Buruk'un her seferinde tecrübesiz Arda Ünyay'ı oyuna alması çok büyük bir hata. Yani bu adam Jula maçında daha yeni kırmızı kart gördü. Üstüne sonraki hafta bizim hani derbide yediğimiz gole direkt net hani yediğimiz gole net bir hatası var. Şimdi tekrar bu maçta oyun almanın ne anlamı var yani? Barış'ı beke çek, Barış'ın olduğu yere de başkasını al. Yani Arda Ünyay gibi genç bir adamı hani her maç her maç oyuna alıp onun da psikolojisini bozmanın bir anlamı yok. Yani Okan Buruk'u ben bu konuda eleştiriyorum ve ben hani gerçekten Arda Ünyay'ın hatalarını görmekten sıkıldım yani. Her maç biz hani terleye terleye maç izliyoruz.
TFF ne zaman en son Fener'e ceza vermiş? Aç göster. Mert Hakan yandaşı ceza veriyor. Adama oynama cezası vermesi lazım. Adam zaten kulübede oturuyor anca parasını yiyor. Allah rızası için ya. Aynı sevinçleri burada da bekliyoruz.
Abi Ali Koç'un delilik gömleğini giydirdik. Şimdi sıra Saadettin Saran'da, yakında Saadettin Saran'la delilik gömleğini giydirdik.
Kardeşim benim, helal sana.
Fenerbahçe geçen hafta bir puan almış olabiliriz ama şimdi Şampiyonlar Ligi olsun, lig olsun bayağı yorgun bir takımımız var. Artık yani transferlerle falan ben 18 yaşındayım abi. Fenerbahçe'den belki çoğu Fenerbahçeli taraftardan çok şampiyonluk gördüm. Böyle de devam edeceğiz. Bir şampiyonluk daha geliyor. O da Loading. Artık herkes yolda. <laughs>
Loading yüklen.
Maç gerçekten çok güzeldi. Heyecan doluydu. Son dakika gelen röveşata golü gerçekten bizi sevindirdi, yıktı. Ama o penaltı, VAR incelemesi falan filan bizim bütün o şevkimizi kırdı açıkçası. Biraz modumuz düştü. Ama yine de galibiyetten çok mutluyuz. Buradan Mario Lemina ve İsmail Jakobs'a ufak bir sistemim var. Onları gerçekten çok seviyorum. Çok mücadele ediyorlar, çok tutkular ama her maç 50-60 dakika oynuyorsun, ikinci yarı sakatlanıyorsun, çıkıyorsun. Bir maç oynuyorsun, 3 maç yoksun. Böyle olmaz. Biraz daha kendilerine gelsinler diyorum. Okan Buruk'a da şunu diyeceğim. Saint Julian maçı, Fenerbahçe maçı, şimdi Samsun maçı. Arda Ünyay 18 yaşında küçücük çocuk. Taraftarın önüne yem ediyor. Fenerbahçe maçında yaptığı hatadan dolayı gol yedik, adamı kaçırdı. Saint Julian maçında 2 sarı kart, kırmızı kart gördü. Bu maçta madem adamı çıkaracaktın neden soktun? Yani taraftarın önüne yem ediyor, yanlış yapıyor. Yazık olmasın çocuğa diyorum.
Okan Hoca, 1600 kilometre uzaklıktan geliyorum. Artık biraz değişikliklerde artık biraz aceleci ol. Yeter artık. Vallahi taraftarın burasına kadar geldi artık. İcardi oyuna girdiği zaman ileride nasıl bir boşluk olduğunu tüm taraftar gördü. Umarım bir dahakine bu tür sonuçlarla karşı karşıya kalmayız yani. Artık rahat maç izlemek istiyoruz.
Okan Hocam, ben bu maç için Almanya'dan geldim. Fenerbahçe maçıyla beraber izlemek için.
Almanya'dan yol çektim. 2-0 öne geçiyorsun. Saçma sapan değişiklikler yapıyorsun. Ya yine 90 dakika. Yani bu kadar stresten öldük bu maçı izlerken ya. Benim yarın sabah 5'te uçağım var, geri döneceğim. Okulumu ektim geldim Almanya'dan ya. Gözünü seveyim, senin elinde şampiyon kadro var abi. Senin elinde şampiyon kadro var. Şampiyon gibi oynat şu kadroyu. Düzgün değişiklikler yap. Lütfen hocam.
Vallahi
Okan'ın oyun okuyuşunu hiç beğenmiyorum. Ama Arda kardeşim git döner sat ya. Dönercide işe gir valla. Bıktık senden 3 maçtır. Rezalet.
John Duran'ın pozisyonu mesela direkt ona yazar değil mi?
Torreira bile vurdurmazdı kafayı. Arda dönercide çalış kardeşim.
Ben bütün Galatasaray gençlerine burada bir şey söylüyorum. O tetikçi hakemleri buraya sokmayın. Bak gençler size söylüyorum. O neydi onun ismi, Yasin?
Yasin Kol.
He, Yasin Kol gibi insanları buraya sokmayın. Bak bizde geçti. Bırakmayın buraya. Onlar hepsi satılmış köpekler ya.
5-1'lik maç oldu 2-1. 3-2. Böyle bir hakem yok yani.
Evet, ilk yarı bambaşka bir Galatasaray, ikinci yarı 2-0'dan 2-2 oldu.
Olsun, Okan'ın suçu olsun diyelim.
Yine mi Okan?
Oyuncu değişikliği. Okan'ın suçu tamam. Bizim oyuncular çok güzel. Çok iyi. Arda genç topçu. Olmuyor abicim, olmuyor ya. Ama olsun. Sonuçta ne yapacağız biliyor musunuz? Hem şampiyon olacağız hem de finale geçeceğiz. Gör de bakın. Sesim kısıldı, kusura bakmayın. Biz lideriz abicim, bitti. O kadar.
Bence Sane bu hafta çok iyiydi de. Yine çıkartmasının derdi ne? Takım gayet iyi gidiyor. Lemina Torreira tandemi ilerlerken Arda Ünyay'ı aldı taraftan önüne attı. Son dakikada 2-2 olduğu zaman Arda Ünyay çıktı, yuhlandı. Yani geç bir oyuncuyu çok erken harcadı Okan Buruk bence. Çok büyük bir hataydı bu.
Peki Lemina sakattan döndüğü için yapmış olabilir mi mesela? Çünkü eskiden devamlı oynuyordu.
Ya o da var.
Şu an çıkartıyor.
Doğru. Ya onun için çıkarttıysa yine de bence doğru hamle değil. Berkan Kutlu'yu alabilirdi. Sonuçta orta saha çıkarıp stoper aldı Okan Buruk.
Abi Sami Yen'le son 3 maçtır böyle oynuyoruz. Trabzon, Saint-Gilloise bu maç dahil. Sıkıntı eksiklerle olması için gayet iyiydik ilk yarı ama Lemina ile Arda'yı değiştirmesi çok saçma oldu. Oyunun en temelli oyuncusu Lemina'yı değiştirmesi oyuna çok etki etti. İlk yarıdan 2-0'dan 2-2 maça çok büyük etki etti. Belki de şu an bugün çok kötü sonuçlarla ayrılabilirdik.
Peki Fenerbahçe maçında Galatasaray kazanıyordu. Son anda bir beraberlik oldu. Ne düşünüyorsun? Fenerbahçeliler mutlu oldu orada.
Abi vallahi şöyle bir şey söyleyeyim. Orada son dakikada yapılan bir hata. Arda Ünyay'ın orada hatası. Bir de bazı sıkıntılı pozisyonlar vardı. Saran ayağını basma. Onun haricinde pek bir sıkıntı yok ama bugünkü maçta 3 puan almamız önemliydi. Ama sondaki penaltı pozisyonu hakkındaki yorumum büyük ihtimalle penaltıdır. Yani çünkü eline tam böyle temas ediyor. Elimizden geleni yaptık bugün. Ama Arda ile Lemina değişikliği kesinlikle oyunu çok tehlike etti.
İlk yarı çok efsane bir oyun oynadık. İkinci yarı biraz saldılar maçı. İkinci golü yiyince yine biraz şey yaptılar. Son dakika Osimhen attı. Güzel oldu bizim için. Arda'ya gelince biraz daha gelişmesi lazım abi ya.
Futbolcular yorgundu ama yine de güzeldi. Şampiyon Cimbom.
Aferin.
Sen ne düşünüyorsun abi?
Teşekkür ederim. Benim en büyük sıkıntım birincisi geçen hafta Fenerbahçe maçı bu kadar çabuk unutulmamalı. Jhon Duran'ın yaptığı hareket karşılıksız kalmamalı. Bu kesinlikle çok terbiyesizce bir hareket. İkincisi yedek futbol kulübemiz çok zayıf. Mutlaka devre arasında yedek kulübesini kuvvetlendirmemiz lazım. Zor bir maç olacağı belli değil çünkü Samsun iyi bir takım. O yüzden mutluyuz. Galip geldik. Teşekkürler.
Osimhen, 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 başka bir şey yok. Osimhen sadece.
Icardi hakkında. Osimhen geldi yine 2 gol attı.
Osimhen harika. Osimhen'in aldığı para helal hoş olsun. Sonuna kadar hak ediyor.
Şimdi bir Fenerbahçe maçını soracağım. Oradan son dakikada bir yani kazanacaktı, beraberlik oldu. Bir de Monaco maçı var, onu soracağım sana.
Fenerbahçe'ye hediyemiz oldu. Onlar da yarışta kalsınlar, devam etsinler, sevinsinler. Çünkü çok üzülüyorlar. Monaco maçı zor maç ama beraberlik çok iyi sonuç olur.
Ya tekrardan hakemlere karşı aldığımız bir galibiyet. Van Drongelen 50 kere faul yaptı. Nasıl atılmadığını anlamadım. Sürekli avantaja bırakıyor Mehmet Türkmen. Kendisi bizim orada oturuyor. Yakında onu uyaracağım. Ya bu kaçıncı Galatasaray'ı doğraması ya? Vallahi bıktık. Geçen hafta 50 dakika faul çalmadılar. Ben böyle bir şey görmedim. Ama yani hakemin bu tutumu artık gerçekten sıkıldık. Yönetim de ne yapacak bilmiyorum. Bu duruma bir el atılması lazım. Olacak iş değil.
Arda'yı harcadık. Yani taraftar olarak bence Arda Ünyay'ı harcadık. İkinci yarı hemen ıslıklamalar falan. Böyle böyle pişecek. Ama böyle riskli maçlarda, şampiyonluğa giden maçlarda almaması lazım. Yoksa çocuğa yazık olacak.
Direkten döndük. Yarınki maça da kimse heveslenmesin. Başakşehir çalım atacağını biliyorum. Fenerbahçe'de şu anda yangın gibi bir şeyler var yani.
Fenerbahçe sıkıntılı diyorsun.
Sıkıntılı diyorum, evet. İyi yayınlar.
O kadar büyük bir bonservis bedelini Türkiye'de vermek çok büyük bir şeydi. O da hakkını veriyor. Eline sağlık.
2-0 oldu, 2-2 oldu orada bir.
Osimhen rövaşatasını çekti. Allah'a emanet oldu.
Takım ilk yarı çok iyi bir top oynadı. İkinci yarı oyundan düştüğümüz zamanlar oldu. Golleri yedik. Okan Hoca'nın boş boş oyuncu değiştirme fantezisi artık sona ersin. Bu takım rahatça maçları sürdürsün ve kazansın. Dakika 60'tan sonra bu takım düşüyor. Lemina takımın bel kemiği. Bu adam çıkınca düşüyor. Lig daha önemli. Şampiyonlar Ligi önemli. Lig de önemli. İkisini bir arada götürmemiz lazım. Bunun artık bu değişikliklerin artık bir son bulması lazım. Osimhen'in golünü de bugün çok güzel bir, çok şık bir gol attı. Bunun değerini ileride şampiyon olduğumuzda çok net hatırlayacağız ve anlayacağız. Yani bu golün önemi çok büyük. Salı günü de tek temennimiz var. Monaco deplasmanında 3 puanla ayrılmak, başka bir şey istemiyoruz.
Sonuçta son dakika golü de olsa 3 puanı kazandık. Biz bu sene inşallah 26. şampiyonluğu hedefledik. Adım adım ilerliyoruz. İnşallah bu sene şampiyon olacağız.
Kardeşim.
Benim ilave etmek istediğim şu, tabii ki takım Avrupa maçını düşünüyordu bugün. Ona göre idareli kullandılar kendi fiziklerini, güçlerini. Öyle veya böyle inşallah çeyrek final Türkiye'de zaten 26 şampiyonluk şimdiden hayırlı olsun diyorum ben.
Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.